Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlül ukdeten min lisani yefkehu kavli. Sadakallahu azim. Bugünkü sohbetimizin konusu kıssadan bir hisse üzerine olacaktır. Camide zengin bir adamla bir derviş yan yana namaz kılıyorlardı. Birbirlerine olan yakınlıklarından dolayı ne okuduklarını ve ne dua ettiklerini duyuyorlardı. Derviş zamandan sonra ellerini açtı. Namazından sonra ellerini açtı. Ya Rabbi, karnım çok aç. Beni şu yemek ve şu tatlılarla rızıklandır diye dua etti. Dervişin duasını duyan zengin adam kendisine şöyle, kendisinin içinde şöyle geçirdi. Bana duyurmak için sesli dua ediyor. Böyle yapmaktansa doğrudan gelip de benden para isteseydi verirdim. İstediği kadar verirdim. Ama artık bundan sonra hiçbir şey vermem dedi içinden. Zengin adam bunu düşünürken derviş caminin bir kenarına çekilmiş ve uykuya dalmıştı. Az sonra camide elinden tepsi ile bir adam geldi. Doğruca uyuyan dervişin yanına giderek dervişi uyandırdı ve elindeki tesbihi dervişe verdi. Derviş tesbinin üzerini açtı. Zengin adam geride bu hadiseyi takip ediyordu. Tepsi dervişin az önce dua ettiği yemeklerin hepsi mevcuttu. Derviş yemeklerini yedikten sonra tesbinin üzerine örterek adama geri verdi. Bu işarete hayret eden zengin adam merakla yemekleri getiren kişiye yaklaştı ve sordu. Arkadaş, sen kimsin? Dedi. Adam, ben hamballık yapan biriyim. Peki bu adamı tanıyor musun dedi. Hayır, tanımıyorum dedi. Bu yemekleri kim gönderdi diye sordu. Kimse göndermedi. Ben getirdim dedi. Peki tanıyor musun diye niye getirdin bu adamı dedi. Anlatayım. Ben fakir biriyim. Hamballık yaparak geçimini sağlayama, sağlamaya çalışıyorum. Yükünü taşıdığımı zengin bir adam falanca para verdi. Yüklerini taşıdığım, hambal olduğum adam bana dolgunca para verdi.
Hazır elime geçmişken eşimin ve çocuklarımın istediğini yiyeceklerini yapmak için gereken malzemelerin hepsini alıp eve getirdim. Eşim yemekleri yaparken ben uykuya dalmıştım. Rüyamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüm. Ve bana buyurdu ki, şu camide bir veli var. Onun canı bu yiyecekleri istedi. O yemeği ona götür. Yiyebildiği kadar yesin. Kalanını da siz yiyin. Evinize götürün. Allah Celle Celaluhu size bereketini verir dedi. Bunu yaparsan senin cennete girmene ben kefil olurum dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Uyanır uyanmaz hemen tesbihi buraya getirdim. Gerisini siz gördünüz. Zengin adam bu durum karşısında hayretler içinde kaldı. Ve hambala sordu. Bu yemekler için ne kadar masraf ettin dedi. O zaman <clears throat> sordu. Zamanın parasına göre bir şeyler söyledi. Şu kadar para vereyim sana. Yaptıklarının masrafının on mislini vereyim dedi. Yine kabul etmedi. Hayır dedi. Bana kazandığın sevabının bir kısmını ver. Olmaz dedi. Tekrar olmaz dedi. Yirmi mislini vereyim dedim. Olmaz dedi. Elli mislisini hayır yok yok dedi. Yüz mislisini vereyim. Boşuna uğraşma. Ne verirsen ver. Yine de vermem. Bunun karşılığında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim cennete girmeme kefil oldu. Bütün dünya, dünyayı versen de yine vermem. Eğer senin bu sevapta nasibin olmuş olsaydı bu iş sana nasip olurdu. Baksana yan yana kıldığın namaz kıldığın arkadaşınız ama senin paran oraya nasip olmadı dedi. Sadakallahu lazım. İnşallah Allah'ın izniyle bugünkü Berat kandilinizi en, en içten dileklerimize kutluyorum. Ümmeti Muhammediye, İslam alemine, bütün kardeşlerimize hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. İnşallah Allah'ın izniyle hatimlerimiz, kelime-i tevhid hatimlerimiz, selavat, ihlas zincirlerimiz, kelime-i tevhid zincirlerimizle bütün ahirete, dosta intikal etmiş olan, depremin altında olan bütün kardeşlerimiz, yaralılarımıza şafi ismi hürmetine, ölenlerimizin rahmeti için bugün Kırşehir Abdülkadir Geylani Vakfımızda akşam ihya edilecek. Sohbetimiz, zikirlerimiz, hatimlerimiz, dualarımız hep bağışlanacak. Yatsı namazından sonra Kırşehir Abdülkadir Geylani Vakfımızdan bütün kardeşlerimizi davetlidir. En içten dileklerimizi sunuyorum. Beraatlerinizi en içten dileklerimize kutluyorum. Allah razı olsun.